Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zombi Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar e, önceden de oynamıştık zaten, hatırlıyor musunuz? Tam bilmiyorum ama. Allah öyle yani. Hop merge. Hadi ye yeah, yeni büyük geldi. Büyük kaç veriyorsun? Hemen bakalım. Hop yüz sekiz veriyor. Vay be. Allah Allah. Toplayalım o zaman. E arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Siz de iyisinizdir inşallah. İyi basalım ya. Oh. Arkadaşlar bakın ben ne keşfettim. Hatta silahımız yok. Silah ver bana. Ha. Crowbar da var, tabanca da var. Güzel. Hop, şimdi zombi lazım bize. Açın kapıyı. Dostum aç. Bu zombi değil tabii. Ha, bu zombi gel. Baba dur. Sen şuradan dolan. Gel gel. Gel. Hop şöyle. Ne oldu bak. Bak. Oo, şurada iki tane var. Oo, şurada bayağı var, dur. Şunu da bir ekleyelim kavgamıza. Gel. Ha. Aferin. Oo beyler, siz ne yapıyorsunuz be? Gel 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 gel. Beni takip edin siz ya. Oo. Gelin. Gelin şöyle toplaşın ha. Biraz koşalım. Şu da gelsin. Gel gel. Aa, bir dakika, orada ben ne gördüm? Ulan adam dağa kadar çıkarmış be ya. Vallahi. Abim aç kapıyı. Neyse. Hayır adamlarım. Durun. Ha, bak gelin gelin ha. Ha. Tamam. Şimdi bizim mekana. Bura. Aha, şurada bir tane varmış. Şurada bir tane var. Demon zombi geldi. İyi, hoş geldi. Hadi gelin gençler. Bakın şimdi arkadaşlar o kadar zombi topladık. Girdik buraya. Takur tukur ölüyorlar. Gel gel. Gel gel. Vurun lan hadi vurun ha. Oh böyle. Sonra aksiyona da girmiyorsunuz. Bir şeye de girmiyorsunuz. Paraları cepliyorsunuz. Şunu şöyle uzaktan bir sıkalım. Gel hadi gel. Hadi beyefendi. Allah Allah kendini. Abi. Abi. Özür dilerim abi. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ha, geliyor. Ama giremez ki, ölür. He he he. Öleceksin. Ay. Ayol. Bırak beni. Kal orada. Kal orada. Ay git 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 git. Yardım edin lan. Zombiler yardım eder misiniz? Sık sık sık. Heh. Baba sık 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 sık. Heh, bir daha geliyor. Kanka öleceğim ya. Allah. Allah bismillah. Lan tutun lan şunu. Ben a a a o a o a o. Aa, sıkıştı oraya. Aa, sıkıştı oraya, sıkıştı. Sıkışmamış. Yardım. Ayol. Hadi gel lan. Senden mi korkacağız oğlum? Ha? Senden mi korkacağız? Gel lan. Hadi senden mi korkacağız ha? Ha. Tak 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 tak. Lan yürü git. Dalla yürü git. Aa, yürü git. Yürü gitsene. Ya git. Git dedim. Gitsene. Ha. Kafasına kafasına böyle. Bu bu bu. Ayol. Aha. Dur dur. Kaç. Böyle kafalarından kafalarından kafalarından. Ha, gel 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 hadi gel baba. Arkamda ne var? Allah. Allah, zombiler de geliyor. Ben bütün parayı cepleyeceğim lan senden, tamam mı lan? Bunlar ölünce bir de para çıkıyor herhalde üstlerinden, yanlış hatırlamıyorsam. Git git. Kafasından sıkalım. Bu bu bu. O yemen hadi gel. Gelme. Hadi şu zımbırtını yap ha. Öyle. Sıkalım sıkalım. Ne, tek ben öldürdüm la. Tek ben öldürdüm la. Ah, sık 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 sık. Kaç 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 kaç. Beyefendi siz çok yanlış bir şey yapıyorsunuz. Beyefendi giderseniz bak çok mutlu olacağım ha. Ya başka birine takıl, bana niye takıldın? Git. Ama en fazla ben sıkıyorum değil mi? Crowbar'la sa savaşacağım. Allah Allah Allah. Allah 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 bismillah. Ölecek. Biz en iyisi silah çıkaralım. Allah şöyle tak tuk tak tuk tak. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Bir de böyle arkalarda olacaksınız ki arkadaşlar adamlar gelmeyecek. Bütün paraları siz yiyeceksiniz, alacaksınız. Bunlar bir de şey ölünce para bırakıyor herhalde.
Gel hadi, çıkabiliyor musun? Ha ha ha, çıkamazsın. Çıkamazsın. Çıkıyormuş. Lan git. Git sen. Git ya. Sana ihtiyacım yok. Esselatu vesselam. Ben onu öldüreceğim. Aa. Hem de paralarını da alacağım. Gel git be. Zombi. Bam bam. Ha ha ha. Aha. Oraya girdi. Hayır. Girmemesi lazımdı. Şimdi orada öldürecek onu. Aha. Yes. Yes. Gel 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 gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin. Gel lan, ben sıkıyorum oğlum sana. yedi yirmi dört sana sıkıyorum ben. Hayır hayır, onlara bulaşma. Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Allah. Hayvan herifler. Bir kuruş bile bırakmadılar bana. Çaktırmayın. Birçoğunu ben aldım. Kaç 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 kaç. Oy. Allah. İyi dövüştük ha. Aha, orada neler birikmiştir şimdi be ya. Ama durmuşlar. Neden duruyorsunuz ki? Aa. Bu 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 bu. Dur. Bu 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 bu. Hı. Zıplamasak da oluyormuş. Heh, tamam. Şimdi dört yüz altmış beş mi? Ha. dört nokta altı yüz olması gerekir. Yani ben çok sıkıldım. Üç tane daha koyacağım. Ha. Ha. Ha, koyamadım. Ha. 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 Oy. Oy. Abi ben çok sıkıldım ya. Bu videomuz da bu kadarlık olsun mu? sekiz dakikalık. Arkadaşlar bu video kısa geldiyse bakın. yüzde yüz bakın ama yüzde yüz Fly Race'ı um, o, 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 ha, izleyin. Sevin bakın onu, like atın, abone olun. Buna da like atın, abone olun. Ne oluyor be ya? Yavaş. Neyse. Öyle yani, tamam mı? Bir sürü like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yani bunlar yapılmadan olmaz yani, affedersiniz ama kızılır. Yani. Aa, ayıp ya.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Yeniden görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. He arkadaşlar. Şey dediniz. Ben bunu izledim. Bu çok kısa geldi dediniz. İstediğiniz benim kanalıma bir tane videoyu da seyrediniz. Nasıl tekerleme gibi oldu. Heh. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone ve like at.